Hmm, bu ne? Çok şükür. Her her her. Lütfen sol tarafa bakmayınız. Bugün basketbol oynuyoruz. Obama diye biri Alman. Arkadaşlar oyunu... Ne oluyor? Daha başlamadım. Arkadaşlar oyunu kısaca özetlemek gerekirse bazı toplarla basket atmaya çalışıyorsunuz. Ben şu an bayağı şov yapmaya çalışıyorum çünkü... Gel buraya Obama. Ya. Oyunda böyle bir şey de var. Birden kafasını kırabiliyorsunuz. Ama güzel şekilde. Güzel şekilde nasıl kafasını kırabilirsiniz? Bir? Ama bu kadar reklam da çok ayıp ya. Evet, çok şükür reklam bitti arkadaşlar. Hızlı yapalım çünkü çok fazla reklam geliyor. Bak. Oy! Obama bir gitsen. Şuradan atayım. Woo! Çok güzel attım arkadaşlar. Bu arada adım Name. <laughs> Benim aklıma çok güzel isimler geliyor. Evet. Evet yani. Ne bekliyordunuz? Battle Flip gelecek. Çevrim dışı oyundan. Çevrim dışı oyun gelir. Ne bekliyorsunuz? Tamam. Hop birinci basket. Bak ben biliyorum bu oyunu. Hop ikinci basket. Bak şimdi. Arkadaşlar bakın. Dur. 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 Dur dur şuradan. Heh. Ya. Topa değdi. Ee, eh. Neyse ya, şov yapmayayım. <laughs> Oyunda genelde çok iyiyim ama sadece şov olsun diye yani. İşte sadece tek isteğim sizi e, güldürme. Süper gol ne kardeşim? Ben ne gol cool. Havali. Ya bu ekranın nasıl havalı ben onu anlamadım ki. Arkadaşlar bu ekran havalı mı? Havalı diyorsanız yorumlara havalı yazın. Havalı değil diyorsanız da bir şey yapmayın. Hiç kimse bir şey yapmayacak çünkü YouTube'da fazla tanınmıyorum. Fazla tanınmıyorsam niye bu videoyu çekiyorum? Çünkü fazla tanınmak. Eğer anlamadıysanız diye. Bak en üstten atayım mı? Ya. <laughs> Öldürücüyü öldürdük. Ya bir git ya. Bak arkadaşlar. Hop. Hadi. Hayır ya. Azıcık yüksel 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 yüksel. Hop. Uf. Uy, double kill. Böyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Sonra da onun golünü engelliyorsunuz arkadaşlar. You're very special. Aman tanrım. Top nerede?
Oh my god. Arkadaşlar bayram, bayram niye Amerika diye soruyorsanız bayrak nereden değiştiriliyor bilmiyorum. Arkadaşlar bu videoda nasıl bayrak değiştirildiğini öyle öğreneceksiniz. Ben size göstereceğim. Şimdi e, bu reklam gitsin. Ben buraya ben buraları niye kesmiyorum? Neyse bir şey olmaz. Bitti zaten reklam. Arkadaşlar şimdi you won diyor. Win diyormuş. Eyvallah. Evet şu an bekliyoruz sizi. Hı. Şu nasıl değişiyor şu bayrak? Flex. Aha. Buldum. Bakın arkadaşlar burada şu sağ üstteki şeye tıklıyorsunuz. Oradan e, şey bakın şuna tıklıyorsunuz. Sonra flex'e tıklıyorsunuz. Sonra da böyle yapabilirsiniz. Artık Turkish. Arkadaşlar videodan önce bana çok boktan bir ülke geldi. Öldü. Nora çekilir misin? Nora diye bir değil o erkek artık. Arkadaşlar benim karakterim çok güzel değil mi ya? Uy, Baba Piro otuz iki buçuk. Ya ne diyorum ben? Hadi. Ya. Ya. Hadi be. E, e. iki bir. iki iki oldu, Allah kahretsin. Neyse artık şova gerek yok. Çünkü yeniliyorum. Hep de Nora geliyor. Başardı arkadaşlar. Birazdan bize Turkish verecekler. Turkish'ten sonra da o ülke. Ama Turkish'ten hemen sonra değil. Biraz sonra. Arkadaşlarım uçağı mükemmel sürdüm. Bir daha deneyelim. Reklam yapacağız şimdi ya. Eh olmadı arkadaşlar kesin. Hayır hayır hayır. Heh. Tamam. Reklam yapmak istemiyorum. Aa, hayır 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 ya. Reklam yaptım. Bana cılayım. Oyuna bir şey oldu şu an oyunda. Her kurban nösemeci. Ne diyorsun da? Arkadaşlar oyun hafiften zor olduğu için tekrar girdim. Bakın bunlar yaptı. Bunlar teşekkür ederim. Çünkü oyun çok eğlenceli. Arkadaşlar siz de eğer oyunu oynamak istiyorsanız BASKETBALL yazın çıkıyor direkt. Merge Arena. Aa bu ne lan? He doğru.
Ben bunu basket atabiliyor muyum? Eee atamıyorum. Neyse ben de pek umurumda değil zaten. Şuradan atayım mı? Şu atacağım, atacağım. Atamadım. Şu atacağım. At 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 at. Hadi. Ya bir git. Bir de atayım da bekle, onunla eşit olalım. Kardeşim bir gider misin lütfen? Hadi. Oy baba bir otuz iki buçuk. Hadi. Hadi. Oo. <laughs> Top bana kafasına geldi arkadaşlar, videoyu. Yarısı bakabilir. <laughs> Benim değil ama öbürü sağda duruyordu. Ya istemiyorum. Maşallah maşallah. Bu ne? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Türk geldi ama adı İngilizce. İngilizce'de Moon Eye demek. O sırada İngilizler. Oh my god. Uf, çok güzel atmadım mı az önce? Ya kafama geldi Mehmet.
Can.
Ee, attım. Tamam arkadaşlar. Hadi bunu da attım. Hepsini de yukarıdan. Evet öbür tura geçtik arkadaşlar. Şu köşede atayım mı? Atamadım. Köşeden atacağım. Niye? Bir iki üç bu. Niye? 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 <laughs> Bekle. Şuraya geçeyim. Hayır olmadı. Ş- şöyle atabilir miyim? Şöyle. Ha, hele şöyle. bir sıfır diyor. O yukarıda sekiz yazıyor. O ne? Aa, otuz birinci leveldeyim. Allah kahretsin. Köşe atacağım, atacağım, atacağım. Şöyle. <laughs> Ya ama adam atıyordum. Çok ayıp reklam. Hadi. Şöyle. Hadi. Kardeşim. Şöyle. Ya bak yapacağım şimdi ya. Şova, şovu boş bir çocuk bu. Bu Brawl Stars karakteri değil miydi?
Aha, Titan Drillman. Evet, pardon, Titan Drillman. Bunu koyacağım. Bundan koyacağım. Bir tane de bundan koyacağım. Bunu buraya. Bunu da buraya. Böyle, böyle. Bunu şöyle yapacağız. Şunu şöyle yapacağız. Şundan şöyle yapacağız. Şundan şundan bir tane alacağız. Şundan şunu. Şunu şundan. Şundan. Şundan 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 şundan. Start fit. Ya bunu yükleyeceğim, bu güzele benziyor. Arkadaşlar tabii önüme gelen her şeyi yüklemiyorum. Güzele benzeyenleri sadece. T V Man'le Speakerman'e çok ayıp ama ya. Kameramanlar nerede? Neyse kameramanlar yarattı ama çok ayıp. Acelere tutar da. İyi miyim ben ya? Alice. Uf. Az önce müş bir yerden attım. Şuradan atar mıyım? Arkadaşlar şurada atarsın diyenler like atsın. De atacağım, o like istiyorum. Bu sayılmıyor. Ya böyle değil ki, ben böyle atacağım. Heh. Ya ben o like'ı istiyorum ama. Ya ben like istiyorum bir tane. Ya git Alice ya. Işınlanıyoruz aga. Hayır olmadı. Hadi, hadi, hadi. Şuradan. Hayır. Arkadaşlar sizin için like atanlar için atacağım. Bakın attım. Like atayım. <laughs> üç sıfır yenmişim adamı. Bekle. O kötü ülke gelecek mi? Merak ediyorum. Ha, gelene kadar bitirmeyeceğim videoyu. Ne? Gregory kim? Bu ne? Ya ne alakası var ya? Tapa H P. Uh, bir tane atacağız. At, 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 attık. Şimdi bir tane daha atacağız. Sonra da şov yapacağız. Şuradan atacağım. Gregory'nin kafasına. Eh. Hayır ya. Hadi. Ratta ratta ratta. Ve basket ki bu. Nasıl? Şuradan atacağım. Şuradan, şuradan şöyle girsin hadi. Şöyle. Hadi, hadi, hadi. Hayır ya. Hadi. Tamam, onun topunu engelledik. Hayır, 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 hayır. Ben niye beceremiyorum? Nasıl yaptım onu? <laughs> Nasıl yaptın? yüzde seksen oldu. Kaça girmişim? dört bin altı yüz kırk ne kadar güzel. Ya haydi bende var ki. Supercell'in olduğu için yükledim arkadaşlar. Huu, Çin. Hayvan. O da hayvan. İh. Ghost ama hayır lan işte. Hepsi şey M P Cingingi. <laughs> Hadi atarız atarız. Atamadık atamadık. Atarız. Sen Çinlisin, benim atmakla uğraş. Uğraşmayacağım. Gel buraya. Sen öleceksin. Sen neredesin sen? Sen öl. Öl. <laughs> Vuramıyorum. Kaçıyor ben. <laughs> Ne oldu az önce? M P'nin gincinini. M P'nin gincinini. <laughs> Sen ölmeyi hak ediyorsun. <laughs> Ben basketbolcudan başka bir şey oldum ya. <laughs> Dur atalım hemen. Bekle. Kazanmak istiyorum ben bunu. Hadi basket. Bak ben biliyorum. <laughs> Gene vurdum. <laughs> Çok güzeldi. Çok komikti arkadaşlar. O kısmı kesinlikle kaydet. O kısım ha kaydedilmiyor değil mi? Leon mu? Abi hayır, bunlar şey de yapıyor. Brawl Stars'ı çok seviyor herhalde. Supercell mi yaptı lan bunu yoksa Supercell sponsor mu? Ya niye tüm şeyler Brawl Stars karakterleri, aha da bu kız. Aa kaçtı. Gel bakalım. Niye? Niye gidemezsin? Bana ne? Bana ne? Öl. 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 Topum benim, öl. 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 Arkadaşlar şu an Leon'a işkence çektiriyoruz.
Au. Bakın. Bakın. Basket. Double kill. <laughs> Leon orada <laughs> ölmüş. <laughs> Ama, ama çok eğlenceliydi ya. Hi die. Yani hi die. Yani merhaba gün. Ne? Hi yazıyor, he yazmıyor. Kafama vurdu. Gel lan buraya. Killer. Ki ben killerle savaştım. Rusyalıydı bu. Gel killer. Oy. Gel bakalım. Sana da aynısını yapacağız killer. Leon'a yaptığımızın aynısı. Gel bakalım. Uyamıyorum. Uyamıyorum. Vuydum. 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 Vuramadım. Vuydum. Vuydum. Şaka lan şaka, hadi kazanalım bari. Oyunda bayağı professional oldum ben arkadaşlar. Çok sıkıldım ya. Video kapatacağım azıcık. Az ben. Arkadaşlar kesinlikle bu videoyu izlemeyeceksiniz. Ben niye çekiyorum? Gram fikrimi arkadaşlar. Arkadaş, arka... İstifa ediyor. Artık LeBron James olmayacak. O kadar güzel oynuyorum ki artık kendime LeBron James diyorum. Üf. Kafama mı vurdun? Abe Süleyman. <laughs> Gel buraya. Sıkış o köşeye, sıkış. Hadi. <laughs> Bu senin basket yapacağım. Neyse. Uy! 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 Uy, öyle bir attım ki arkadaşlar. Ya git. Bowling topu. Ya, azar ne? Çok mu azar işittiniz acaba? Böyle uygulama mı yaptınız? Arkadaşlar ben bunları konuşurken reklam geçtiği için geçmiyorum. Arkadaşlar arkadaşlar geçtik. Ş- Şöyle olur mu gol? Gol ne basket ya. Beynim yandı artık. Niye? Ama az önce öyle bir atmışım. Gördünüz mü? Mük attım arkadaşlar ya. Abiniz yapıyor. Hadi son tura da geçip videoyu kapatalım.
Şuradan atabilir miyim? Şuradan. Şuradan atarım. Ya git top ya. Obama. Obama'yla savaştım. Niye? <laughs> Bir de top gülüyor ya. Tam olmuş. Obama. <laughs> Gel buraya. <laughs> Kaçtı. Gel lan buraya. Sen ölmeyi hak ettin. Çünkü bana vurdu. <laughs> Headshot. Headshot. Bak bir headshot yedi. Nerede o? Bana vurdu. Gel buraya. Hop. Basket olmadı. Bu olacak. Bak abiniz biliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. <laughs> Basket. <laughs> Kafama top düştü. Kapa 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 kapa. Tövbe estağfurullahlık bir reklam. Arkadaşlar bu bizden yani benden yani bizden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.